Ya denize girecektik. Onu da şeyimizi getirmemişiz.
Sıra bize geldi, gezme sırası.
Evet.
Bir de biz turlayalım şöyle sahilleri.
Öyle bir de biz biraz deniz kenarını turlayalım gelelim. Hadi bakalım.
Herkes güneşleniyor, denize girmiş.
Hadi.
Oo ne güzel, fıstık gibi.
İşte ne güzel.
Ders çalış, okula git, sınava gir, eve gel.
Ne zaman bizim gibi emekli olursan o zaman gezersin bunu. Şimdi oku, çalış.
Aa bak var işte şurada da bak.
Burada da var ya.
Ha.
Şöyle yaya
Bizim arabada da var. Deterjan var mı? Baktınız mı? İçinde.
var. Var da.
İyi. Aldım hepimiz biliyoruz. Almadım almadık.
Ay bizim o şeyin içinde
Tuz neye lazım senin için?
Bir daha ben sepeti şey ya.
Salataya mı lazım?
Bir daha sepetimi şey yapmayayım, çıkarayım bari.
şey Can. Ne onun adı Tuncer anahtarını şeyi ver de tuz alsın gelsin şey. Can.
Yok mu? Bunlar bak.
Tuz koymamışım ben. Evet, herkes öğleye kadar şey yapıyor. Öğlenden sonra gelip mangalını yakacak yiyip.
Mangal keyfi başladı mı?
Daha başlamadı, biraz sabret.
Yiyordu mu? Birden yanıyor.
Şu şey var bak, şu yak.
Ha.
Ya bak bizim yerimize geldiler.
Gelsinler ama. Açıyorum.
Orada bir şeyimiz kalmadı değil mi?
Yok. Yağını ettin değil mi?
Ya yok burada ben şişenin içinde.
Getivereydim ben olsam.
Ne bileyim işte ben de yağını, tuzunu.
Niye şişe getireceksin tabii.
Şimdi ne yapıyorsun Tuncer? Şimdi soğanlar külleniyor değil mi?
Soğanları külleyelim.
Yani bunlar bitsin. Şu bitsin.
Şu anda bu görüntüler soğanların kokusuyla birlikte çekiliyor.
Buradan senin gibi lan. Niye bunu buraya koyuyorsun?
Soğanlar küllensin. Onun sıcağına şu hallolsun.
Bir kapağını açar mısın? Ne? Bu neymiş?
Konserve, gömbe.
Gömbe. He.
Türkiye'nin şeyini bunlar alıyorlar. Tadını bunlar çıkarıyor.
Evet.
Vallahi önden
Şu anda dostum Tuncer Özçelik
yavruların yerinde olsun.
mangalın üzerine gömbesini koydu. Bugün bize güzel bir mangal keyfi yaşatacak.
İyisin Mehmet Bey, iyisin.
Evet.
Gözlerini kırpma.
Ne diyeyim, güneş var.
Domuzcuya gönderdik söyledi.
Mehmet Bey.
Buyur.
Sen iyisin diyorum hadi.
Evet.
Yeter sen için.
Yeter mi? Değil mi?
Yeter.
Tamam.
Hı.
O zaman tuzunu, yağını, her şeyini katalım.
Dökülü.
Hı hı.
Bunun içinde karıştıralım Hanife.
Şunları da közleyecek misin?
Çıkın.
Al al biberleri al gel.
Onu anlat Tuncer. O ne oluyor şimdi? Bu kurutulmuş biber değil mi?
Bu biber közlemesi. Kurutulmuş biber közlemesi bu.
Evet.
Okey.
Evet, Hanife kaldı.
Şey,
Bardakları koydum şey var benim. Kapaklı. Onu verin. Dakikada ederken onu koydum.
şu en alttakine bak bir de.
Yok içilmez de.
Yok, çay falan kaynadığına göre deniz suyu değil.
Değil bence de.
Yok. Deniz suyu olur mu ya? Ne konuşayım ya hocam?
Anlat.
Şeyleri, ekmekleri tek tek verelim mi?
Fatih mi konuşacağım?
Anlatacağım.
Allah, etler leş gibi oldu.
Ya.
Şu anda etlerimiz pişti. Daha önceden terbiye edilmiş. Şimdi nasıl gözüküyor? Yemede yanında yat diyor.
Yanında yat gözüküyor.
Yanında yatmak için de pişirmedim.
Şu anda kokularıyla birlikte çekiyoruz.
He.
Ama
Tabii kokuyu millet alamıyor ama neyse.
siz kokuyu duyar mısınız, duymaz mısınız bilemem ama belki bir gün teknoloji gelişecek.
O zaman duyar.
Yemekler kokularıyla birlikte çekimi yapılabilecektir.
Allah vallahi bütün gün bu dumanın önünde dururum ben ha. Kokusu doyuruyor adamı ya. <laughs>
Yalnız bayağı acıkmışız o zaman.
Şu anda grubumuzdaki diğer
Güzel bir şunları koy.
Onları koydum.
Hasan.
fertler
Sizler, siz. Biber yediği için o
dört gözle bekliyorlar.
Tabii.
hiç şey yok.
Dur Tuncer şunu kaydıracaksın ama. Onun üstüne koydu da.
Yok yok, iyi iyi.
Atılacağını öyle yarım büyük parça kaldı mı?
İçinde şimdi de.
Afiyet olsun şekerim.
Fırından alınca.
Evet. Güzel bir şey
Olay budur işte.
Bak, büyük gelme usulle.
Şöyle ben bir çeyrek alayım arasına Nur'a.
He tabii koy canım.
Bir iki parça koyayım.
Yeter.
Der oraya gittiğinizde bana ayırmadınız mı
Oy.
Evet.
der çocuk şimdi.
Elimiz dolu ya. Yeter.
Yeter yeter.
Sen biraz kay. Tuncay Bey de şuraya olsun da yazık hem yesin hem
Niye?
Oturur
çevirsin. Şimdi
Hasan
ya buraya ya.
olduktan sonra
Bey'i niye yerinden oynadın sen?
Gel.
oynasın. Ben oturuyorum sonra. Şimdi yazık oturacak da.
O sıra ekmek arası yapacağım ya, onu şu poşete koyuver.
Aha, tamam. Sen koy.
Koyun ekmekleri geri bunu.
Koy da şey olunca alalım istediğin gibi. Hani kesilmiş olsun da.
Acıktım vallahi.
Şey,
Ne tuz falan yok.
tamam, şunları bir poşete koyalım mı?
Susuz yakamadık kaldı.
Oralarda yok mu? Takılmıyor mu?
Aşağı köye inmen lazım, o kadar kim inecek?
Şu anda soğanlarımız pişmiş, közlenmiş.
Şunu altına koyayım mı şöyle?
Salatamız hazır. Denizli gömbesi hazır.
Ben bunu yerim.
Şu ekmeği alayım da sonra ben en sonda şey üstüne kısmatlama lafla koyuvereyim.
Adam güzel yaptı.
Şu anda sevgili dost Tuncer Özçelik etleri pişirmekle meşgul. Kokusu şu anda burnumuzu gıdıklıyor. Karnımız da bir güzel acıkmış.
Hiç soğancı değilim ki.
Oo, o yemez. Sakın verme. Yemeği bile etmem ben. Kurusunu ye ye çıtır da. Ya o ye ye hiç şeysiz ye. Kenara.
Ben dedim sana da.
Kimse olmadı. Belki yok onda. Ondan.
<laughs> Yemez o soğan, sarımsak hiç. Acı, biber, ekşi, turşu hiç yemez.
O. Bayağı iyi yap.
Bana koyabilirsin yani, ben yerim. Benim tabağım şu.
Hangisi?
Şuralar. Değil mi?
Babana
Yemeyen varsa alabilir yani. Ben yedim soğanımı. Yok ben yedim diyorum. Benimkini alabilir yemeyen varsa.
Ha.
tamam.
Sen şuraya da buraya otursun, oraya bir sıkışalım buraya kadar. Ben kenara gelirim.
Önemli değil.
Olsun ya, niye öyle? Şurası şurası.
Yazın bunu yapacağız ya, canımız çıkıyor ya işte.
Ya. Ama olsun, cevizin gölgesinde yaparsın, ne olacak Ayşe Hanım, akşam üzeri, akşam üzeri.
Pişirmesi şey işte. Pişecek yer yok ya. Eltimiz yok orayı hissetme, yok burayı hissetme.
O zaman balkona mangalı uca yakacak, güneş gittikten sonra Tuncer Bey ağır ağır pişirecek, bir taraftan soyacak. Ama üzerinde çok olunca olmuyor diyorsun değil mi?
O bırak Tuncay Bey, boş ver.
Çok olunca zaten 600 tane domates bir şeyin içine.
Al al al. Ben de otur şu tarafa koydum. Al onları, al onları. Çok kurumasın onlar.
Patlıcan az koyuyoruz ya.
Tamam. Oraya da koy.
Patlıcan çok koysa
Hadi. Otur otur sen. Hasan. Şunu da koyalım. Bundan da yiyelim. Hadi. Koy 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 koy. Ha. Onlar olur şey yapma ki. Hasan sen buradan.
Otur be.
Şöyle şundan alabilirsin.
Sen oturalım baştan.
Hasan Bey alın üstünden ye tamam işte. Hepsi bibersiz bunların.
Baştan
Allah Allah. Hiç.
Onlar sana zaten.
Tamam. Hasan'dan ne istiyorsun?
Güzel çeşit.
Senden işte. Hepimiz de yiyeceğiz. İşte biber. Ben şundan alamaz mıyım şimdi biber diye?
Aa, dursun öyle yapayım. Ben sana ne dedim önce?
alırsın alırsın.
<laughs> O zaman. Şimdi de otur de.
Otursun ya.
Otursun deme, yazık oturma.
Hiç bana bakıyor.
Ha.
Şey.
Kim o?
Yeter.
Tamam bana katmışsın.
Ay, dolu Hasan. Çay dolu.
Tamam istiyorum ya. Yeter yeter, kimin o benim mi?
Sana.
Yok yeter gitmez.
Hadi gelin çayınızı için.
Mehmet Bey buyur çay iç Mehmet Bey. Çaylar bizden gel.
Koyalım bir taraf.
Hadi görüşürüz. Ben bir telefonla konuşacağım.
Hadi konuş bakalım oğlum.
Konuş bakalım.
Burada kızlara poz vermedin mi?
İçersiniz zaten var burada da var var var.
Aldı mı almadı mı diye şey.
Bu ne bu ne bu çay işte.
İçeceğiz, içeceğiz.
Çay bitti mi de kalktı ama o yarısını bıraktı çay herhalde.
Yok değil mi? Vallahi daha duruyor çayın yarısı.
Mehmet Bey çay seni terk etti.
Soğuyor.
Sen çayı terk ettin ya.
Buz gibi oldu çayımız.
He.
Evet.
Soğuyor çayın.
Bir dahakine.